Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 4 videosunda da sizlerleyim ve bugün tarihte bir ilk Kadran Adam için, çünkü yanımda biriyle birlikte ve en yakın arkadaşlarımdan biri, canlı yayın izleyenleriniz bilir arkadaşlar, Yiğit yanımda. Hoş geldin Yiğit.
Hoş bulduk.
Yiğit'le birlikte altımızda 97 Nissan Skyline R33 GTR'lar var arkadaşlar. Bol bol gazlayacağız. Kırmızı beyaz Türk bayraklarının rengine büründürdük. Bazen bize katılan trollcüler oluyor arada, dumanlarını görüyorsunuzdur şimdi. <laughs> Olsun, onlar da tuzu biberi olur videonun.
Evet.
Bundan sonra Yiğit'le bol bol video çekeceğiz arkadaşlar. Gerek burada Forza Horizon 4, gerek Assetto Corsa, arada yeni koymaya başladım. Valorant videolarında da bazen denk gelirsiniz zaten Yiğit'e. Hadi şimdi şu drone modundan bir çıkalım. Ufaktan gazlamaya başlayalım. Bak bak hala trollüyor.
Israrla ya.
<laughs> Hadi bakalım. Bol bol apaçilik, bol bol gazlama. Şu an açılışı iki kişiyle yaptık. Bakın Assetto videosundaki gibi düşünün. İlerleyen zamanlarda belki 3 kişiye de çıkabilir. Belki 4 kişiye de çıkabilir ama yani bu oyundan ekstra fazla zevk almak için elimizden gelen her şeyi yapacağız arkadaşlar. O konuda hiç şüpheniz olmasın. Hadi gazla bakalım. Biraz terör estirelim.
Gazlıyorum.
Arkadaşlar ben direksiyonla oynuyorum. Manuel bir şekilde 900 derece her zamanki gibi biliyorsunuz. Yiğit kaza yapmayı sever bu arada. Onun bilgilendirmesini yapayım. Yiğit gamepad'den oynuyor. Otomatik bir şekilde. Aynen şekil A gördüğünüz gibi.
Hemen örneklendirdim.
Hemen örneklendirdi. Hiç geri kalmaz. Çok akıllı çocuktur. Aman he. Abi arabalar çok tatlı ya. Bir de yani kırmızı beyaz da gerçekten çok iyi oldu.
Abi
Ben zaten biliyorsunuz arkadaşlar birçok arabayı kırmızı yapıyorum. Kırmızı rengi çok seviyorum. O yüzden dedim bunun yanına ne yakışır? Yiğit de dedik beyaz yapalım. Bayrağımızın renkleri olsun.
bir
Şanlı bayrağımızın renkleri.
arabanın orijinal böyle hani yazısı olmayan hali bile harika duruyor ya.
Çok iyi abi. Uzun zamandır Forza'yı da direksiyonla oynamıyorduk arkadaşlar. Direksiyonla oynayınca tabii direksiyonun üzerindeki bütün tuşlara özel atamalar yaptım. Artık çok çok daha Xbox'a göre çok daha fazla ekstra özelleştirme yapabiliyoruz çünkü. Çok daha güzel oldu abi. Şimdi Yiğit'le beraber çıkartacağımız içeriklerin içerisinde zaten özellikle direksiyon ve gamepad farkını göreceksiniz arkadaşlar. Şimdiden onların örneklemesini, daha doğrusu şimdiden müjdelerini vereyim. Mesela birbirine benzeyen arabalarla gazlamalarda yapacağız Yiğit'le. Hangisi daha iyi çıkar, ne olur ne biter. Yani sürekli bu şekilde Gene çete gibi ama sürekli aynı arabalarla gazlayacağız diye bir kaide yok. Farklı hani benzer ya örnek veriyorum mesela Opel Astra ile Renault Megane gibi o tarz böyle gazlamalar, karşılaştırmalar da yaparız veya işte birimiz turbo yapar arabayı, birimiz atmosferik yükleriz ama yakın güçte yaparız, hangisi daha iyi gider, hangisi daha kötü gider, bunların hepsini yapabiliriz abi. Hayal gücü dibine kadar var anlayacağınız arkadaşlar. Hayat tecrübemiz de var. Artık ver elini gelsin çılgın videolar. Şimdi daha önceden diyeceksiniz ki neden Yiğit? Yiğit gazla devam edelim, biz yolda muhabbet ederiz. Daha önceden diyeceksiniz ki neden hani Yiğit?
Tamamdır.
Daha önceden yoktu. Arkadaşlar çünkü Yiğit'te Xbox'tan oynuyorduk biz ikimiz de ve konuşurken problem yaşıyorduk kayıt almada. Ben bilgisayara geçtikten sonra Yiğit de yakın zamanda bir bilgisayar alabildi. O yüzden şimdi artık birlikte bol bol sizlere içerik çıkartacağız. Ne yapıyorsun oğlum?
El frenini kontrol ettim.
Sağlarda görmek <laughs> istemediğimiz hareketler. Dur ben bir yavaşlayayım, bir rol yapalım ya.
Tamam.
Hacı 3 120. Tamam mı?
Tamam. Ama ben otomatikteyim biliyorsun.
He, senin ayarlaman sıkıntı olabilir. O zaman 100 100'de durabiliyor musun?
Durabilirim.
Tamam. Şu arabaları bir geçelim gel. Şu arabaları bir geçelim. Yol sola kıvrılacak. Sola kıvrılalım. Yol iyice kaza yapmayacağımız duruma geldiğinde daha böyle temiz bir yol yapabiliriz.
Tamam.
Evet. Yavaşla abi.
Ben şu an
Senin kornan da mı polis sireni? Hızlan abi, hızlan.
evet.
100'e gel. Yaklaş bana.
Şu an yüzlerdeyim. Bir dakika.
Tamam.
Yani 100. Güzel.
Aa, yaptığım şeye bak. İyi var ha, son anda kurtardım. Abi 4'e çekeceğimi 2'ye çektim ya la.
Ben de diyorum niye araba bir anda geriye sapan gibi gitti.
<laughs> Araba kendini geriye fırlattı.
Ha, ara
Sen niye bu kadar geride kaldın ben o hatayı yapmama rağmen?
çünkü ben sana ne olduğuna kaza yaptın sandım. Gaz çektim.
<laughs> Gel gel şuradan bir daha doğru düzgün bir rol yapalım ya. Adam gibi olmadı bu.
Bence de.
Ben direkt 3'ü aldım gene. 3, 90, 100 o civarlara yaklaşalım.
Ben şu an 100'üm.
Tamam. Kornalıyorum.
Tamam.
Senin tabii muhtemelen gaza asıldığında vites mi düşürdü?
Hayır. Tam tersi. Ben yüzde kalacağım diye gazı çok iyi tutmuyorum. Yani çok yüksekte tutmuyorum. Çok hafif basıyorum pede. O yüzden de devir düşüyor.
İşte hani orada bir tekrar devri doldururken ben o yüzden mi uzuyorum diye düşündüm çünkü. Ben tabii manuel oynadığım için olmadı ilerleyen bölümlerde sen biraz daha alışırsan şey yapabiliriz.
Olabilir.
Olmadı kulak şeyden yani joystick'ten, gamepad'den. <laughs> Gene uçtu arkadaşlar Yiğit. Geldi.
Bayağı da trafik var.
İyi denk geldi. Biraz makas atalım. Uf, ne sıyırttık be. Dikkat et, uçma gene. Uçarsın sen, seversin.
Bak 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 bak.
Fake attım ha.
Evet.
Peşindeyim.
Çok tatlı araba ya.
Abi aynen öyle. Gerçekten
Ya yol tutuşu falan da harika bu arada.
ya yol tutuşu falan güzel ama böyle bu tarz efsaneleşmiş, biraz daha yaş olarak yaşlanmaya artık başlamış, neredeyse klasiklere girecek arabalara çok bayılıyorum ya. Çok farklı oluyorlar yani. Hadi. 3, 2, 1.
Gazla.
Yiğit yetişemedim bana yine.
Abi devirden muhtemelen.
Evet evet. Lan oğlum.
Muhtemelen.
Şşt, patladın mı?
Yok.
Çok iyi bir şekilde derken sen patladın.
Yok yok, ben toparladım, tam yoldan çıktım. Hafiften sana geriye doğru bakarken paket oluyordum az kalsın.
Joystick'in böyle bir avantajı var ama tabii direksiyonu tercih etmem yani.
You have arrived at your destination.
Çünkü direksiyona çok daha iyi bir.
Yani joystick'te, gamepad'de arkadaşlar tabii kaza yapma ya şöyle, daha önceden de size bunu defalarca kez söyledim. Elinde gamepad varken biraz daha kendini oyunda olduğuna şartlıyorsun ve dibine kadar gazlamak istiyorsun. O yüzden daha fazla kaza yapıyorsun.
Evet.
Ama direksiyonla oynarken tam tersi, bu sefer de hani daha böyle gerçekçi kullanmak istiyorsun ve o moda giriyorsun.
Ben zaten o yüzden çok yapıyorum.
O yüzden daha böyle temkinli virajlarda işte frenlere biraz daha asılıp giriyorsun. Daha gerçekçi oluyor. Tabii bir kişi joystickle bir kişi direksiyonla oynadığı zaman işler karışabiliyor. Ve ama tabii şöyle de avantajları var. Gamepad'de ne olursa olsun toplaması etmesi her şeyi çok daha kolay. Drift yapması o bu, yani her şeyi A'dan Z'ye çok daha kolay. Hatayı daha rahat tolere edebiliyorsun. Direksiyonla o çok çok daha az, çok daha fazla tecrübe gerektiriyor. Ama tabii ki de sonuç olarak zevk alıyorsun abi. Yani joystick'le direkt, yani gamepad'le oynadığını biliyorsunuz arkadaşlar, ben hep joystick diyorum ona. Gamepad'le oynadığında 2 kere patlıyorsun. Joystick'le direksiyonla oynadığında 10 kere patlıyor olmana rağmen her türlü direksiyonla oynamayı tercih ediyorsun. Çünkü çok çok daha fazla keyif alıyorsun. Oynadığın anlar çok daha eğlenceli, güzel, daha değerli olmuş oluyor yani kısacası.
You have arrived at your destination.
Abi nereye gitsem sen de ısrarla bildiğin sanki bilerek önümü kapatmaya çalışır gibi geçiyorsun ve hep tosluyorum sana arkadan. Ya adamı öyle patlattırırlar işte.
Geldim geldim.
Araba çok iyi abi. Araba çok iyi. Bu arada normalde hep bahsederim biliyorsunuz arkadaşlar, arabalar aynı kefede, ikisi de 670 beygir. Stok orijinal motorun üstüne sadece modifikasyonlar yaptık. Ufak tefek farklar var yaptığımız şeyde. Ben biliyorsunuz normalde kafes falan koymuyorum içine. Yiğit kafes koymuş. Yani onun artısı da var, eksisi de var.
Evet.
O tarz ufak tefek farklar var ama güç olarak ve
Bir de benim lastik tabanları da var galiba farklı.
ha benim 265 tamam, seninkiler kaç?
285.
Yani öyle şeyler de, farklar da var, ufak tefek nüanslar ama body kitler ve arabanın motor modifikasyonları tamamen aynı. Yani mümkün olduğunca da aynı arabalarla oynadığımızda buna sadık kalmaya çalışacağım ki o zaman daha böyle bir tam çete gibi gözüküyorsun.
Yol tutuşu falan çok iyi ya.
Harika. Harika yani.
Yani nasıl diyeyim arkadaşlar, yani R34'ün oyundaki yol tutuşu bilmiyorum, bir süredir kullanmıyorum onu ama sanki R33'ün daha mı iyi acaba?
Bu hızlarda
Bu arada 4 çeker olduğunu söylememe gerek yok herhalde.
ben çok daha rahat kullanıyorum R34'ten, açık söyleyeyim.
Yani bana da sanki öyle ama şey de var, R34'ü bayağı bir güçlendirmişizdir. Onun da etkisi vardır muhakkak.
Ama yani 200 beygir falan ya, o kadar fark etmez ki 200 beygir.
Ya işte belli olmuyor abi, oyun sonuçta bu yani.
Hani 200-400 olsa evet mantıklı ama 600 ile 800 arası falan yani tahminim.
Abi ne olursa olsun 200 beygiri sokakta bulmuyorsun sonuçta. Gene kaput muhabbetine <laughs> benzemesin bu.
<laughs>
<laughs> 200 beygir çok değil ya. Yiğit her zaman 1000 beygirin altında kullanmadığı için arkadaşlar. Fast and the Furious'taki Dom'un aracından kullanıyor genelde. Şimdi bunu dedim ya, herkes gerçek zannedip alta yorumlar yazabilir.
<chuckles> Evet. Öyle bir şey yok. Ama olsun isterdik tabii ki, değil mi yani?
Ya kim istemez tabii canım. Ben siyah istemiyorum ama abi. Ben siyah arabadan bunaldım. Sürekli çizik gösteriyor. Onun arabası olsun ama siyah olmasın. Kırmızı olsun ya bana.
Kırmızı olur, beyaz olur.
Beyaz olmaz sanki ona. Daha doğrusu şöyle olur.
Hayır, onu hayır, hayır, ben başka o tarz bir araba olarak beyaz olur diye söyledim.
Bence vişne çürüğü. Ha. Vişne çürüğü falan o tarz eski klasik arabalara güzel yakışır. İşte bordo, vişne çürüğü veya işte koyu yeşil. Koyu mavi.
Şeyler de turuncu falan da çok güzel böyle.
Ha, turuncu tabii. Bravo aynen. Gel bakalım. Oğlum sola sola. Sen niye önüme geçip dönmeye çalışıyorsun?
Ben otobana çıkıyoruz sandım gel bakalım deyince.
Yok yok çıkma.
Şehire mi dalıyoruz?
Evet. Yiğit'e bir makas atayım mı arkadaşlar? Yanağından bir makas alayım mı Yiğit'in? Genç! Bir makas da senden istiyoruz.
Hemen.
Güzel patlamadan ama lütfen patlamadan sağa sola.
Oğlum hayali araba geçti lan. İçinden geçtin mi sen de onun?
Geçtim geçtim. Ama bir an çok korktum.
Allah Allah, normalde vurmamız lazımdı. <laughs>
Evet. <chuckles> Bir an çok korktum ama o galiba oyuncuydu.
Abi hiç oyuncu arabası gibi de değildi yani.
Bot değildi.
Başka açıklaması yok aslında yani. Oyuncu olması lazım.
Klasik seven bir arkadaşımızdı. Böyle bir Golf Clio gibi bir şey almış deniyordu herhâlde.
Evet aynen o tarz bir şeydi.
Öyle bir arabaydı.
Böyle normal bir şehirli aracıyla gidiyordu.
Aynen.
Gerçi evet olabilir. İsimleri kapattık ya. İsim görmediğimiz için muhtemelen evet oyuncu arabasıydı. Aksi takdirde çok saçmalık olurdu zaten.
Yani çünkü mümkün değil abi, çarpıyorsun yani. Bunlardan hiçbir farkı yok. Aha. Gördün mü bak. Sola sinyal verdi, dönmedi.
<laughs>
Hemen arıyorum polisi.
Hemen ara. Plakasını ver. Çok iyi ya. Arabalar çok iyi ya.
Kuşlar ne güzel ötüyor ya. Çuf çuf çuf.
Sahile kadar çıktık ha. Bebeğe mi gitsek ne yapsak?
Evet. Bir dondurma patlatalım ya da waffle.
Waffle olur. Gel waffle'cıya gidelim seninle. İyice roleplay'e döndü ama her tarafa vura vura gidiyoruz bu arada. Hani roleplay'de <laughs> vardığımız yerde sadece elimizde direksiyon kalmış. <laughs> Arabalar paramparça.
Waffle'ı duyunca heyecanlandın. Yine bir oyuncunun içinden geçtik.
Evet. Aynen öyle. Camaro'ydu galiba o sanki.
Sarı bir Camaro, evet.
Ha, yok mavi değil miydi ya?
Sarıydı. Ben sarı gördüm. Ya da iki tane araba vardı.
İki taneydi, iki tane. Oo, yanı vere vere geldin.
Bu yol da çok tatlı ya.
Şurası çok sakat tabii. Abi bak bu hayali bir anda fırladı bu abart.
Ben onu görmüştüm ama ben onun niye üzerine gidiyorsun diye bir an sordum.
Ya bazen öyle bir anda çıkıyor ya senin ekranında. Öyle bir şey oldu bana.
Olabilir. Lag oluyor oyunda çünkü.
Kalenin karşısına çekiyorum arabamı. Seni de bekliyorum oraya.
Geliyorum Yağız'cığım.
Şu sokak arasına dur bakayım. Gerçi gel gel lan. Orada otopark var gel. En güzel orada olur. Şurada otopark var ya.
Ha evet. Onun girişi nerede lan?
Burada burada. Gel. Kapıyı kırmadan girelim.
Bir yer bakalım, boş yer var mı? Boş yerden bol şey yok burada. Sola park ediyorum ben.
Nereye istiyorsan.
Çapraz ediyorum. Görüntü güzel. Hatta geriye park ediyorum. Evet arkadaşlar, gene drone modumuzdan güzel bir görüntü sabitlenecek şekilde kapanışı yapalım. Yiğit'le bol bol oynayacağız arkadaşlar. Daha çok farklı projeler, çok farklı şeyler de yapacağız. Ekip daha fazla büyüyebilir de. Her seferinde daha fazla araç görme ihtimaliniz var ki her zaman diyorum zaten, birlikte güzel, daha fazla, daha kalabalık oynadığında bu işler çok daha keyifli oluyor. Yiğit, teşekkür ederim. İlk videonun günahı olmaz arkadaşlar. Hatamız sürçülisan ettiysek affola.
Rica ederim.
Bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.